Evet dostlar, güzel bir kahvaltının ardından böyle kuş sesleri, cıvıltılar eşliğinde keyif çayımı içerken ben anlatmaya başlayayım. En son Patara'daydık biliyorsunuz. Sabah erkenden havalar ısınmadan ben tekeri döndürmeye başladım. Hedefim de tabii Kaş'tı. Kaş'a gelmeden önce de Patara'da ısrarla bir abinin söylemiş olduğu Saklı Kent'e gittim. Patara'dan oraya bayağı yol vardı. O seraları aşağılardaki biraz kalabalık bölgeye geçtikten sonra doğal yaşam başladı. Suyu çok azalmış olsa da böyle genişçe bir yatağı olan ırmakların kenarından geçerek, böyle güzel yollardan geçerek Saklı Kent'e ulaştım ama Trabzon Uzungöl'de yaşamış olduğum hayal kırıklığını orada da yaşadım. Adı üzerinde saklı ya bu kent. Ben böyle doğallığın, doğanın korunmuş olduğu bir yer hayal ederek gittim ama işletmeler artık orada böyle suyun içine kadar girmişler. Yapmış oldukları o yapılar estetikten uzak, birbirinin içine geçmiş, ne olduğu belli olmayan böyle bir çarşı pazar haline gelmişti o saklı vadinin, kanyonun girişindeki o alan. Öyle ki gel vatandaş gel tarzında bağıran tezgahtarlar bile vardı yani. Bağırıyordu resmen yani. Benim için rahatsız edici bir durumdu. Bu tür şeyler beni böyle hani doğa görmeye gittiğimde bu tür şeyler beni rahatsız ediyor. Bunlar da tabii keyfimi kaçırınca kanyona da hiç girmedim. Yol üzerinde böyle giriş kısmındaki kısa bir mesafe görünüyordu. Oralara bakındım. İçimi güzel, böyle serince suları vardı. Onlardan içtim. Sabah da erken saatlerde kalkıp yola düştüğüm için kahvaltımı yapmamıştım. Orada da bir ağaç gölgesinde kahvaltımı yaptıktan sonra dedim ki gene aynı geldiğim yoldan dönmeyeyim. Haritaya bakıp kendim böyle dağ yollarına doğru vurdum. O dağ yollarında Saklı Kent'te kaçmış olan keyfim yerine geldi. Çok bozuk olmamakla birlikte böyle neredeyse maksimum 100-150 metre en fazla gittikten sonra bazıları çok daha kısa virajlı yollar, çam ormanlarının arasında çok keyifli bir yolculuk oldu. O yolculuk esnasında da birkaç tane köyün içinden geçtim. Az da olsa köylülerle karşılaştım.
Yol sorma bahanesiyle durup ayaküstü biraz sohbet ettik. Onların da tabii benim her ne kadar motor küçük bir motor olmuş olsa da üzerinde çantalarla bayağı büyük görünüyor, ilgi çekici oluyor. Ayaküstü sohbetler ettik. Ama oradaki köyler Yörük köyü müydü artık bilmiyorum. Böyle çok değişik şiveleri vardı köylerin. Yani birçok söyledikleri şeyi anlayamadım. Dedim herhalde onlar şey oluyor. Yörük oluyor herhalde. Çünkü bu zamana kadar hiç o tarzda, o şivede konuşan kişilerle denk gelmedim. Tabii ben o yolda dağları aştım, derelerden atladım efendim. Bir derenin içinden geçtim ama derenin neredeyse suyu bitmek üzere olduğu için anca tekerlerim ıslandı. Ama o mis gibi çam ormanlarının içerisinde gitmek, o virajlı yolları almak, hiç kimsenin olmadığı yerlerde böyle doğanın içinde olmak beni inanılmaz keyiflendirdi. Hatta o dağ yollarında sadece yolun sonuna çok yaklaştığımda bir araba arkamdan gelip beni geçti. Onun haricinde hiç kimseyi görmedim. Sonrasında da o dağ yollarını tamamladıktan sonra Kalkan'a indim Kaş'tan önce. Bu taraflara yanlış hatırlamıyorsam 4. gelişim. Ona rağmen Kalkan'ın kıyısından geçtiğim halde hiç içine girmemiştim. Dedim bu sefer içerilere şöyle bir şu meşhur Kalkan'a bir gireyim, bir bakayım ne var ne yok diye. Böyle bir koyun etrafında sıkış pıkış kalmış bir tatil yöresi gibi geldi bana. Ama yine de yukarıdan bakıldığında çok harika manzarası var. Adacıklar, yarımadalar, o koylar, o denizin mavisi, yeşiliyle buluşması çok harika görüntülerdi. Kalkanın içinde şöyle iki tur attıktan sonra dedim burada kalmayayım, Kaş'a doğru gideyim. Kalkandan çam çıkmak üzereyken ilk trafik kazamı da yapmış oldum. İlk diyorum ama inşallah son da olmuştur aynı zamanda. Çok şükür ki öyle ciddi bir şey değil. Önümdeki araç durdu. Ben de durdum. Hani öyle süratli de değiliz. Yani böyle birinci viteste tıngır mıngır gidiyoruz. Ayağımı yere koydum koymadım arkamdan küt diye bir şey çarptı bana. Dedim araba çarptı herhalde ama hani böyle zaten böyle kavşağa giriş böyle birkaç tane araba da peş peşe gitmeyen trafikte kaza olduğu zaman ben çok sinirleniyorum. Böyle ağzımı bozaraktan arkama bir döndüm. Baktım gençten bir çocuk motosikletle Ya kardeş dedim, ne yapıyorsun? Dedim öyle bir vurdu ki bana. Motor neredeyse böyle altımdan fırlayıp gidiyordu. Düşüyordum da yani, zor zapt ettim şeyi, motoru. Onun zaten skuterının önünde koruma demirleri var. Onda hiçbir şey yok ama benim plaka böyle ikiye katlanmış. Baktım böyle görünürde ilk bakışta bir şey yoktu. Plakayı düzelttim ama baktım ki arka çamurluk plastik böyle, o da kenarlarından şey yapmış, bükülmüş. Dedi ne yapacağız abi? Dedim tutanak tutalım ama çocuğun ehliyeti yok. O zaman dedim servisi arayalım. Parça, işçilik maliyetini soralım. Karşılayabilirsen bu işi dedim böyle halledelim. Yoksa dedim sen de ehliyet olmadığı için polis çağırmamız lazım falan filan derken iş çok uzayacak. Zaten orada servis bulup parça fiyatı öğrene kadar en az bir saat güneşin altında kavrulduk kaldık. Neyse o işi de çok fazla uzatmadan aramızda halledip ben yola koyuldum. Kalkanla Kaş arasında öyle tatlı tatlı denizi seyrederek geçilen yollar ve virajlar sonrasında ilk önce Kaputaş plajına vardım. Şu meşhur Kaputaş plajı. Aslında şöyle bir oraya gittiğimde düşündüm. Yani böyle onlarca merdivenin inildiği küçücük bir koy orası. Tabii yukarıdan bakıldığında o kayalar, dağlar, denizin mavisi çok harika bir görüntü. Dedim burayı bu kadar meşhur yapan şey nedir? Sanırım böyle yukarıdan güzel ve kolayca fotoğraf çekildiği için herhalde orası o kadar meşhur oldu. Çünkü plajın bayağı üstünde oluyorsunuz oradayken ve o kayayla birlikte ufacık o koyun ve maviliğin portresi çok harika. Bence o onlarca merdiveni inilen o küçücük koy değil de hatta orada duvara da asmışlar. O kayalar patlatılarak o yapılan yolların meşhur olması lazımdı. Ama tabii bunu çok önemseyen olanı görmedim. Ve bu kadar meşhur olmasıyla birlikte o ufacık koya inanılmaz bir rağbet vardı. İnsanlar böyle yol kenarlarına arabalarını bırakmışlar. Böyle şehir içi trafiği gibi trafik oluşuyordu orada. Ben de çok fazla durmadım. Birkaç dakika şöyle bir manzarayı izledikten sonra Kaş'a vardım. Ama Kaş. Kaş benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi ve dolayısıyla 3 gün orada kaldım. Kaş'a ikinci kez geldiğimde tanıştığım Yasin kardeşim de beni karşıladı. Köpeği Thor'la birlikte benimle ilgilendiler. Sağ olsunlar. Kardeşim buradan tekrar selamlar. Her şey için tekrar teşekkür ediyorum.
Gel. Gel, gel. Hadi. Tor şu balıkları yakala da akşam yiyelim gari.
Uyu.
Yıllık bağlaması çok var.
Kaptan içmiyor biliyor musun? Dur lan. Otur. Otur.
Çok keyifli bir 3 gün geçirdim. Hatta yani bugün oradan ayrıldım. Akşam ayrılmaya karar vermiş olmama rağmen sabah bir daha bir düşündüm. Acaba dedim gitsem mi gitmesem mi? Önümüzdeki birkaç gün içerisinde hava sıcaklıkları çok daha artacak. Acaba dedim biraz daha dursam mı? Ama tabii yolum daha uzun. Devam etmeye karar verdim. Çünkü orayı hem Kaş'ı sevmiş olmakla birlikte öyle rahat bir yerde kamp attım. Gündüzlerin sıcağını böyle ağaç gölgesinde, plaj kenarında hiçbir yere kımıldamadan keyifli bir şekilde günümü geçirdiğim için Kaş'tan hiç ayrılasım yoktu. Ama tabii ayrılmam gerekiyordu dediğim gibi ve bu sabah mümkün olduğunca erken kalkıp şu an bulunmuş olduğum yere Kekova'ya vardım. Birçok zaman yaptığım gibi sabah erkenden değil de gitmiş olduğum yerde kahvaltıyı yapmaya çalışıyorum. Buraya da geldim. Kimsecikler yok etrafta. O tekne turlarının yapıldığı limanın ben biraz daha ilerisine sürdüm. Şu arkamda görünen yer kale Simena idi yanlış hatırlamıyorsam. O kale. Etrafta da kimsecikler olmayınca burada da böyle masayı bulunca böyle güzel bir kahvaltımı yaptım. Tabii burada kalır mıyım kalmaz mıyım bilmiyorum. Birazdan çayımı da bitirdikten sonra burada biraz dolaşacağım. Ki etrafı çok iyi bilmediğim için daha önce de sadece buraya bir uğramışlığım vardı. Günlük yapmak istediğim kilometrenin de çok altındayım. Kaş'tan burası öyle uzak bir mesafe değil. Büyük bir ihtimalle tekeri döndürmeye devam edebilirim. Ama hala aklım Kaş'ta. Hatta yolda gelirken çok fazla bir mesafe olmadığı için Burayı gezdikten sonra geri dönsem, geceyi Kaş'ta geçirsem, ertesi gün tekrar mı yola çıksam diye de düşündüm. Ama tabii henüz netleştirmiş değilim. Öyle bir şey de yapabilirim. Çünkü Kaş ilk geldiğimden beri, herhalde ilk 5-6 sene önce falan gelmiştim. Beni kendine aşık etti. Gündüzüyle ayrı güzel, akşamıyla ayrı güzel, gecesiyle ayrı güzel, sabahıyla ayrı güzel geliyor bana. Tam yaşamak istediğim bir yer Kaş ama ev kiralarına baktığınız zaman böyle dudak uçuklatıcı rakamlar var. Turizmin rağbet gördüğü birçok yerde olduğu gibi burada da maaşlı çalışıp kirada oturup hayatı idame ettirmenin mümkünatı yokmuş gibi geldi bana. Hava tahmin raporuna göre de bugün ve yarın önümüzdeki birkaç günlerinde hava sıcaklığı aşırı derecede artacak gibi görünüyor. Bu durum beni biraz böyle ikilemde bıraktı. Bir gölge bulup birkaç gün bu sıcakların beklesem ama ondan sonrası ne olacak onu da bilmiyorum. Bilsem diyeceğim ki hani birkaç gün kalacağım. Belki o sıcaklıklar devam edecek. Boşuna beklemiş olacağım. Öyle bir kararsızlık içerisindeyim. Ben de dedim artık kervan yolda düzülür hesabı. Çıkayım dedim yola. Nereye dedim denk gelirse artık uygun bir yerde konaklarım. Ondan sonra dedim yola devam ederim. Sabah saatlerinin hemen ardından hava sıcaklığı o kadar hızlı artıyor ki dostlar. Ve şu anda sabah saatlerini geçmiş bir zamandayız. Çok yüksek olmuş olmamasına rağmen bu sıcaklığı düşününce kaleye çıkmaya hiç gözüm kesmiyor. Neyse, ben de çayımı bitirdikten sonra toplanırım. Bir bakarım artık ne oluyor ne bitiyor. Ve gördüklerimi, duyduklarımı sizinle paylaşmak için kaydederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, hatta abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar görüşeceğiz efendim. Hoşça kalın.